Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir headless gitar inceleyeceğiz. Harley Benton markasının Dullahan FT24 modeli. 24 perde bir gitar. Şimdi sizlere kısaca anlatacağım. Headless nedir? Headstock yok. Yani burada bir tuner sistemi yok. Çünkü telleri kesip buraya takıyoruz. Bu mercimek kısımları, yani o top yerleri buradan giriyor. Buradan kesip burada kilitliyoruz. Bunları çevirerek akortladığımız bir düzeni var. Gördünüz şurası. Bunları sıkıp gevşeterek tuner yapıyorsunuz. İki tane humbucker manyetimiz var gitarda. Şimdi en alttayken humbucker. Bir üste aldık, tek single olarak çalışıyor. Bir üste aldık, iki middle orta humbucker oldu, yani çift manyetik çalışıyor. Bir üste aldık neck. Bir tane de aldık, humbucker şeklinde çalışma düzeni var. Gitarın rengi görüyorsunuz zaten, harika bir mavi mi diyelim. Fırınlanmış bir maple var. Çok iyi hissettiriyor. 24 perde. Bu gitarın en güzel yönü arkadaşlar, hafif ve kullanılabilir olması. Yani bakın, hiç burada hiçbir şey yok. Çalması çok rahat. Perdeler çok iyi hissettiriyor. Bakalım her. Üzerinde 10 numara teller var ve gayet iyi hissettiriyor. Perde yapısı güzel. Yani böyle bir gitara sahip olmak için Harley Benton'a başvurabilirsiniz. Herkese rock dolu günler dilerim.